Hadi Niloya. Ayza hadi gel kaydıraktan kayalım. Hadi gel bakalım Niloya. Beraber kaydıraktan kayalım. Gel bakalım. Beğendin mi burayı? Çok beğendim. Çok güzelmiş burası. Evet. Şimdi Ayza bak Niloya geliyor. Niloya bir, iki, üç. Hadi Ayza Nilo'yu karşıla. Aa, Ayza da geldi. Hadi gel beraber kayın Ayza. Beraber kayın. Hadi gel bakalım. İlk önce Aslı sen kay, onları karşıla. Ayza sen gel buraya, kırmızıdan kay. Nilo'yu da tut. Aslı kay bakalım. Kay bakalım. Sonra Ayza ile Nilo'ya. Aa, ayıcık da gelmiş. Ayıcık da gelmiş. Ayza'da sıra. Hadi yakalayın Ayza'yı, geliyor.